Ceyda Kırıcı ve Mustafa Tuncay ayrıldı mı? Mustafa Tuncay çektiği videoda şunları söyledi. Ceyda tarafından huzursuz edildim. Ceyda'yı sevmiyorum. Sorunlarımız vardı. Ankara'ya da alışamadı. Evlilik bana göre değil açıklamasını yaptı. Bunu duyan hayranları üzüntüye boğuldu. Ama sonrasında Ceyda ortaya çıkıp bu olayın şaka olduğunu söyledi. Ve barıştılar. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.